Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda Eylül ayında potansiyeli olan iyi getiri sağlayabilecek, olabileceğini düşündüğüm, yani sağlayabileceğini düşündüğüm bazı hisseleri bugün sizinle paylaşacağım. Ee, biliyorsunuz Ağustos ayı bayağı zor geçti. Endeks yüz yirmi binlerden yüz binin altını gördü. Yani şu an hala endeks çok güçlü diyemem. Birazdan bunları grafiklerle de göstereceğim. Şimdi burada bugün anlatacağım hisseler haftalık grafiklere göre önümüzdeki üç dört hafta size bir getiri sağlayabileceğini düşündüğüm hisseler. Bazıları sürprizler yapabilir kendi görüşüme göre, incelemelerime göre. Bazıları çok sağlam şirketler, bazıları daha riskli gibi ama öyle hisseler bu dönemde çok daha fazla hızlı hareket edebiliyor. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ama bunları yaparken mutlaka kendinize bir stop noktası mutlaka koyun. Ben kendimce size stop noktalarını söylemeye çalışacağım grafiklere göre ama siz onları birebir uygulamak zorunda değilsiniz. Kendi stopunuzu kendiniz koyabilirsiniz. Ben grafiklere göre stop koymayı tercih ediyorum ama siz isterseniz işte yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş aşağıya stop loss koyabilirsiniz işlemleri yaparken. Şöyle ekranımı paylaşarak sizinle grafikler üzerinden bunları paylaşmak istiyorum. Evet, şöyle öncelikle bir endekse bakalım her şeyden önce. Evet, demiştim endeks çok sağlam durmuyor. E, haftalıkta geçen ay biliyorsunuz Temmuz ve Ağustos'un ilk haftası çok sert iki hafta düşüş yaptı. Ve ondan sonra da çok kendini çok iyi toparlayamadı. Hala güçsüz durumunu burada M A C D göstergesi bize gösteriyor. Ee, endeks şu anda kritik bir seviyenin altında, yani yüz dokuz bin üç yüzün yani bin doksan üçün üzerine çıkıp daha sonra da işte yüz on iki binleri yani bin yüz yirmileri yukarı kırması lazım ki biraz endeks toparlamaya başladı diyebilirim. Şu anda hala güçsüz duruyor. E, dolar grafiğine baktığım zaman da eğer tekrar bir aşağı satış gelecekse benim tahminim doksan doksan beş bin aralığında dolar bazında dengelenebilir. Yani düşüş orada durabilir. Şimdi endekste yani yüz dokuz binin üzerine çıkmamız gerekiyor. Orada çıkarsak biraz daha rahat olurum ben ama çıkmazsa da çok da rahat hissetmem kendimi borsada. Evet, hisselerimizi şöyle paylaşalım. İlk hissem Şişecam.
Biliyorsunuz bu hafta e, birleşme onaylandı. Şirketler birleşecek. Şişecam'da şu an kapanış altı yirmi altı. Bence şu an birazcık fiyat olarak yüksek. Ee, burada alım için altı civarına ne kadar yakın alırsanız orada biraz daha fazla kar marjı size verebilir. Yavaş yavaş bir yükselen bir üçgen, yani bir bayrak oluşturuyor gibi. Yani belki bir iki hafta içinde bu bayrağı yukarı ya da aşağı kırabilir. Burada altıyı stop loss yaparak altıya yakın bir yerden alırsanız belki işte burada altı otuz, altı kırk, belki de sürpriz yaparak o birleşimden dolayı daha da yukarılara gidebilir. Burada alt stop loss'la altıya ne kadar yakın alırsanız riskinizi o kadar düşürerek deneyebilirsiniz belki. İkincisi Petkim. Petkim de geçen ayki müjdeden sonra sert bir yükseliş ve arkasından sert bir düşüş yapmıştı. Burada da üç seksen yedi yirmi bir haftalık ortalaması. Yani burada da şu andaki fiyatı işte üç doksan iki kapatmış. üç seksen yedi stop loss'la belki burada bir beklenti olabilir ama uzun vade anlamında ben Petkim'i gerçekten çok ucuz buluyorum. Yani onun şöyle bir aylık grafiğini göstermek isterim size. Bakın iki yıldır düşen bir grafik vardı. Şu bir üç dört aydır yükselen döndü. Yani M A C D göstergesi de yavaş yavaş fiyatların ucuz olduğunu burada gösteriyor. Yani orta uzun vade için çok beğendiğim hisselerden biri benim. Yani kısa vadede bir şeyler yapabilir üç seksen yedi stop loss'la. Ama burada da uzun vade ortalaması da şu anda üç yetmiş dokuz. Yani üç yetmiş dokuzun altına zaten geldiğinde çok hızlı bir şekilde o müjdeyle beraber yükselmişti. Tekrar ortalamalar üzerine çıkmıştı. Petkim kısa ve uzun vade olarak düşünülebilecek bir hisse diye düşünüyorum. Diğer bir hissemiz Deva. Deva'da açıkladığı kardan sonra yaklaşık üç haftadır düşüş sürecinde. Orada da on sekiz sıfır beş ortalama. Yani on sekiz sıfır beş civarından alırsa oradan bir tepki gelebilir. Daha önceki birkaç ay önceki grafiklere baktığınız yine ortalamasından destek alıp yükselmişti. Bu ortalamanın altından belki birkaç zigzag yaparak yukarı gelebilir. on sekiz sıfır beş burada önemli. Şu an on sekiz yetmiş iki kapatmış. Yani on sekiz sıfır beşe ne kadar yakın alırsak veya altından alırsak kar marjı ona göre iyi olabilir. Bir diğer hisse. Bunda göstergeleri olumlu ama bu hafta bir hareket yaptı. dört altmışlara kadar geldi. Yani bu hisseyi de dört civarına ne kadar yakın alırsanız orada da işte dört kırk, dört elli, dört altmışlara yani yüzde on on beş civarında bir getirisi olabilir. Yani dört civarına yakın almak için takipte olabilirsiniz. Şu an için biraz yüksek gibi ama ben dört civarına yakın almayı veya altından almayı tercih ederim. Doğan Holding. Doğan Holding'de biliyorsunuz bir banka kurma, yatırım bankası kurma girişim var. Nitelik, nitelikli yatırımcı olarak lisansını alıyor. Orada da Doğan Holding'i de iki stop loss'la deneyebilirsiniz. Yani ikiye ne kadar yakın alırsanız riskiniz o kadar düşük olur. ikinin altına geldiğinde zaten yine hızlı bir şekilde toparlamış yukarı. Burada iki civarına yakın alıp belki de iki stop loss, iki stop loss'la alırsanız riskiniz daha düşük olur. Yani burada çok düşük risklerle deneyebilirsiniz belki. Yine Turkcell, onda satışı onaylandı, işlemleri sürüyor. Şu anda borsaya yeni hisseler kote oluyor. Burada da tam ortalamasına neredeyse yakın, onunla birlikte aynı seviyede on dört seksen. Yani on dört seksenin altında şöyle sanki böyle haftalık olarak ikili bir dip yapmış gibi. Buradan yukarı bir tepki verebilir. Yani on dört seksenden işte belki on beş seksen, on altı, belki birleşmeyle ilgili olumlu girişi daha da yukarılara gidebilir. Yönetim değişecek, yönetim sorunları hallolacak. Belki işte karlı veya temettü verimliliği artacak bir hisse ileride. Bu olumlu yansıyabilir uzun vadede. Yani on dört seksen Hatta burada en dip ne görmüş? on dört sıfır sekiz. Yani bu ikili dibe ne kadar yakın alırsak kar marjımız artabilir. Yani on dört seksenden alıp hatta on dört seksen stopta koyabilirsiniz. Orada karar tamamen size kalmış. BİM, BİM'de o sert düşüşte ortalamalarına kadar dayandı ve oradan tekrar destek aldı. Yine ortalaması şu anda altmış dört nokta yirmi altıda gözüküyor. Yani altmış beşin altında, altmış beş civarında alınabilirse bu hissede gene yetmiş yetmiş iki civarına yüzde on gibi bir karla kısa vadede satılabilir belki. Burada da işte altmış dört stop loss'la deneyebilirsiniz BİM'i. Bakabilirsiniz. Aselsan. Aselsan'da yine haftalık destek on beş yetmiş iki. Bu hafta tam on beş yetmiş beşten, hatta on beş seksen beşten pardon, destek alıp yukarı tekrar zıpladı. Yani burada on altının altında, on altı civarında alınabilirse bu da yine riski düşük olur. Yukarı hareketlerde kar realize edilebilir. Burada şunu söyleyeyim, yani Aselsan benim borsada en beğendiğim hisselerden biri. Yani uzun vadede de portföylerde olabilecek bir hisse. Yani on beş liranın altında çok ucuz bir hisse bence. Şu anda da gene kısa vadede bir kar verebilir. Brisa, Brisa'da yine tam desteğine çok yakın. O da tam on doksan desteği var. Oraya bu hafta değdi. on doksan desteğine ne kadar yakın alabilirsek yine on doksandan on ikilere kadar bir hareket olabilir. Yaklaşık yüzde ona yakın bir hareket olabilir Brisa'da. O da on doksan stopla denenebilir. Anadolu Isuzu. Anadolu Isuzu'da tam on üç sıfır altı desteği ve üstlerinde on üç on iki'de şu an tam fiyat. Burada on üç sıfır altı stopla denenebilir. on üzerinde üç dört haftadır tutunuyor. Buradan bir tepki verebilir. Yani on dört üstü deneyebilir. O da yaklaşık yüzde ona yakın bir getiri sağlayabilir kısa vadede.
Gübre fabrikaları, yanlış yazdık. Gübre fabrikaları yani çok riskli bir hisse. Baştan onu söyleyeyim. Ama grafik anlamında sanki yavaş yavaş kendini bir toparlamaya başladı orta vade yani için. Burada da yani yirmi dokuz civarına yirmi dokuz stopla, hatta yirmi sekiz seksen bir önceki haftanın dibini dersek yirmi sekiz seksen stopla denenebilir. Bu altın madeni ile ilgili gelişmeler olabilir. Onunla ilgili gelişmeler olursa tekrar belki şu yükselişe yakın bir yükselişi başlatabilir. Grafikler olumlu gözüküyor. Ama dediğim gibi çok riskli bir hisse. Yani çok dikkatli olmak lazım. Yani şu anda bayağı yüksek fiyatı. Tukaş'ta sürpriz bir hisse bana göre. Ee, çok hızlı sert hareketler olabiliyor. Onda brüt takas yasağı bu hafta bitti. Onda da dokuz altmış dokuz, dokuz yetmiş. Yani dokuz yetmiş stopla şu an zaten dokuz seksen yedi kapatmış. dokuz yetmiş stopla denenebilir. Yine o da işte yaklaşık belki yüzde on civarında, bir önceki on bir kırk beşi görmüş bu hafta. Yine burada dokuz yetmiş üstünde bir kar marjı bırakabilir. Evet. Dediğim gibi endeks yani sakın, yani şu anda biraz sıkıntılı gözüküyor endeks ama borsada her zaman fırsatlar olabiliyor. Mühim olan orada stopları iyi uygulamak, kurallı olmak önemli. Eğer kuralsız olursak, herhangi bir stop koymazsak zarar büyüyebilir. Yani kar alıp çıkmasını bilmek lazım. Hisseye aşık olmamak lazım. Hisse yükseldi daha da yükselir dememek lazım. Yani karı gördüğünüzde belli bir miktarda bu bana yeter deyip ayrılmak lazım. Fazla açgözlü olmamak lazım. Zararı da en doğru yerde kesmek lazım kendimize göre. Evet. İnşallah hepimiz için Eylül ayında güzel karlar olur. Endekste tekrar yüz dokuz bin, yüz on iki bin üzerine atarak daha önceki yükseliş trendine geri döner. Eylül ayı hayırlı olsun tekrar. Paranız sağlığınızı bozmasın. Hoşça kalın.